Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoda farklı bir şey yapacağız. Birazcık kendi üretim muadil parfümlerimden ve kokularımdan bahsedeceğim. İlk defa belki bu kanala denk gelenler vardır aranızda. Onlar için kısaca ben kimim, bu kanalda ne tarz içerikler bulabilirsiniz. Öncesinde onlardan bahsetmek istiyorum. Sonrasında da hem beni takip edip hem de kendi firmam hakkında bilgisi olmayanlar için birazcık o tarafla alakalı bilgi paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ben bir parfümörüm. Yaklaşık olarak 7-8 senedir parfüm sektöründe çalışıyorum. Çalışıyordum daha doğrusu. Sonrasında da kendi firmamı kurdum. Bu kanalda da parfümler hakkında bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum sizlere. Parfüm firmamda neler bulabilirsiniz arkadaşlar? Aslında muadil parfüm üretimleri yapıyorum. Muadil parfüm ne demek? Çakma parfüm demek değil arkadaşlar. Tamamen onaylı, her şeyle yasal olan bir firmamız mevcut. Bunu birçok firma yapabiliyor zaten. Yapıyor da zaten, görüyorsunuzdur. Piyasadan örnek vermek gerekirse DP Parfüm, Eiffel, Loris, Bargello aklınıza gelebilecek olan bunlar muadil parfüm üreticileri. Kokluyorum Artisan Parfüme de benim kendi markam. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizde de kodlar mevcut. 98 mesela bizde Shıseıdo Zen'in muadil koku üretimidir vesaire. Atıyorum A7 DP'de Armani'nin bilmem ne parfümüdür şeklinde. Yani her kod her firmada farklı farklı şekillerde ilerler. Bizde de durum bu şekilde. Yani her aslında parfüm üreticisi, muadil marka parfüm üreticisi parfüm için kendisine bir kod belirler ve o şekilde muadil parfüm üretimi yapar. Dediğim gibi bu son derece yasal olan bir durum. Aslında bu durum birazcık daha karmaşık ve uzun bir süreç. Uzun süredir beni takip edenler zaten konuya hakimdirler ve birazcık daha biliyorlardır. Ama bununla alakalı bir bilgilendirici video olmadığı için çok uzun uzun bu şekilde bahsetmek istemiyorum. Sadece muadil parfümlere ilginiz varsa eğer, yani bir parfüme tonlarca para dökmektense daha uygun fiyatlı erişilebilir kokular istiyorsanız bakabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz firmalardan birisinin sahibiyim. Bu videoda da size neyden bahsedeceğim? Benim yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Merve. Çok yakın zamanda doğum yaptı. Çocuğu 1 yaşlarında şu anda ve Merve'nin normalde de kokuya karşı ciddi anlamda bir hassasiyeti mevcut. Yani şöyle söyleyeyim, normalde temizlik yaparken temizleyici malzemelerin bile kokularını, özellikle çamaşır suyu, domestos vesaire bu tarz kokuları ciddi anlamda hassasiyeti bulunan birisi. Ve benden bir <laughs> parfüm istedi. Onun için bir parfüm seçmemi istedi. Birkaç parfüm alternatifine bakmak istedi. Hem onu rahatsız etmeyecek hem de bebeğini rahatsız etmeyecek şekilde. Ben de onun için birkaç tane tester hazırladım.
Ve bu videoda da size onlardan bahsedeceğim aslında. Merve gibi kokuya hassasiyeti olanlar için, bebeğini rahatsız etmeyecek tarzda koku arıyorum diyenler için önerebileceğim bazı parfümler olacak. Belki siz de bu videodan ve Merve'den ilham alırsınız diye bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Bu arada ben testerlarımı henüz Merve'ye göstermedim. Yani Merve bu seçtiğim kokuları henüz deneyimlemedi. Ama deneyimleyecek. Denedikten sonrasında seçtiği parfümü yine sizlerle bu video altında yorum olarak paylaşırım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşım yapacağım. Çünkü daha öncesinde bu videoyla aslında kısa bir kesit olarak Instagram'dan da paylaşım yapmıştım. Günlük olarak Instagram'da böyle kokularla, parfümlerle alakalı ve müşterilerimize giden aslında parfüm üretimlerimizle alakalı paylaşımlarda bulunmaya çalışıyorum size. Oradan da takip edebilirsiniz Kokluyorum sayfasından. Şimdi şöyle bir kutu içerisinde ben hazırladığım testerlarımdan size böyle ufak ufak parfümler hakkında bilgilendirmeye çalışacağım. Açıyorum, tamamen kör bir şekilde elime gelen ilk testerdan anlatmaya başlayacağım sizlere. Kutumuzu açtık. Elime ilk gelen parfümüm Armani'nin My Way testerı oldu. Armani My Way'i aslında ben bu seriye çok fazla katma taraftarı olmadım. Çünkü My Way birazcık daha rüzgarlı havalara yakışan bir parfüm. Evet, esintili tarzda kokan kokulardan bir tanesi. Yani üzerinize sıktığınız zaman sizi çok fazla boğmayacak ve etrafınızda dönmeyecek kokulardan bir tanesi. Hafif hafif ara ara esinti sağlayacak olan parfümlerden bir tanesidir. Bunu ne anlamda söylüyorum? Aslında etrafınızda dönmeyecek derken mesela bir çok spesifik bir örnek olacak ama Lancome La Vie Belle kokusu sıktığınız zaman sizin etrafınıza döner. Hatta saatler içerisinde bu koku geçmez. Yani aynı yoğunluğunu ve silajını koruyacak şekilde devam ettiği için bu koku sizin etrafınızda döner. My Way bu şekilde değil. Ara ara esinti sağlayacak tarzı olan bir parfüm. Belki hani bu tarz zambak tarzında kokulardan hoşlanıyorsa da önerebileceğim bir parfüm olur diye My Way'i de ben alternatif olarak eklemek istedim açıkçası. Bir baksın istedim en azından. Hani ne aradığını tam olarak 3 aşağı 5 yukarı kestirebilmek için bu parfümü ekledim. My Way dediğim gibi zambak yoğunluğunu hissedebileceğiniz tarzda bir parfüm. Çiçeksi esintileri bulunan bir parfüm. My Way'i bir kenara koydum. Hop, hemen elimi attım. İkincisi Sospiro Erba Pura. Erba Pura da aslında tamamen alternatif olsun, çeşit olsun diye eklediğim kokulardan bir tanesi oldu. Bu parfümü ilk kokladığınızda daha çok böyle meyvemsi jelibon patlamasını yansıtan bir koku olabilir. Ama bu parfümde de 4 saat sonrasında bir lakoslaşma hali olduğu için bu parfümü eklemek istedim. Belki meyveli tatlı kokulardan hoşlanıyordur. Ama sonrasında bu parfüm söneceği için bir alternatif olabilir diye düşünerek eklemek istedim. Hem de belki biraz da belirli bir koku arıyorsa Erba Pura yine seçebileceği kokulardan birisi olurdu diye düşünerekten.
Bir diğeri benim yumoş kokum. Shiseido'nun Zen isimli parfümü. Shiseido Zen arkadaşlar gerçekten tam böyle yeni yıkanmış kazak gibi kokuyor. Yumoş yumoş kokuyor. Böyle yani çok güzel bir odunsu bir havası var. Ben bu parfümü çok seviyorum. Bence böyle kışın o yumuşak havasına, böyle tüylü yeni yıkanmış çorapların <laughs> havası olur ya. Yani bana inanılmaz derecede onu andırıyor. Sanki böyle kenarda işte böyle şöminenin başında kitabımı okurken falan bana böyle çok rahatlatıcı her şeyi aklıma getiriyor diyebilirim sizlere. Bence çok güzel bir koku. O yüzden bu olabilir diye düşünüyorum. Hemen elime ne geldi? Victoria's Secret'ın Bombshell'inin testerı geldi. Victoria's Secret Bombshell nasıl kokuyor biliyor musunuz? Bu pembe şakayık çiçeği kokusu derim ben bunun için. Ben bu parfümü hatta şey derim. Yazın saçlarınıza <laughs> mutlaka sıkın ve o şekilde kullanın. Neden? Çünkü çok güzel böyle saçlarınızda duş jeli şampuanımsı bir hava bırakacaktır. O yüzden estikçe sizi böyle ferah ferah hissettirecektir. Yazın kullanmayı çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Bu da hani duş jeli havası, temizlik havasında koktuğu için Merve'ye önerdiğim kokulardan birisi oldu. Hemen bir sonraki Good Girl Gone Bad Kilian'ın parfümü. Bu parfümde bence gelinlik kokusu dediğim tarzda kokulardan bir tanesi. Tamamen beyaz çiçek karışımında kokan kokulardan bir tanesidir. Dediğim gibi daha böyle saf, temiz çağrışımları hissettirdiği için bu parfümü de alternatif olarak eklemek istedim. Böyle gelinlerin o duru havasına yakıştırabildiğim tarzda olan kokulardan birisidir. Bir diğeri Elizabeth Arden'ın Green Tea isimli parfümü. Green Tea adı üzerinde <laughs> yeşil çay gibi kokan bir parfüm aslında. Son derece yeşil çağrışımları, yeşil havayı uyandıran tarzda kokulardan bir tanesi olduğu için bunu da sevebileceğini düşünüyorum. Çok böyle bombshellimsi havaya yakın olan bir parfüm. Bombshellimsi havadan kastım şu. Şakayık olarak tabii ki de kokmuyor ama hani onda aldığınız esintili havayı Green Tea'de de alabilirsiniz. Gerçekten böyle koklayınca sizi ferahlatan parfümler olurdur ya. Hani bu da o tarz kokulardan birisi. Tabii ki az önce de söylediğim üzere Lacoste'un parfümü, Lacoste Classic. Demiştim ya Sospiro, Erba Pura 4 saat sonrasında böyle bir yumuşuyor, Lacoste gibi bir havaya bürünüyor diye. Lacoste da olmazsa olmaz önerilerden birisiydi elbette. Lacoste'u da ekledim. Hatta ben bu parfüm için hep şey derim. Anneler Günü hediyesi videolarında da gösterdiğim bir parfümdür. Tam böyle anne kokusu olur ya, anne sevecenliğini hissettiğiniz parfümler. Lacoste da bana o tarzda geliyor. Çok böyle yumuşak, kadifemsi bir havası var bu kokunun gerçekten.
Hemen bir sonraki Chloe'nin Signature parfümü. Bu da pudra severlerin vazgeçmeyeceği bir parfüm. Gerçekten ben bu koku için ipek pudra kokusu diyorum. Mis gibi bebek pudrası tarzında <laughs> kokan bir parfüm. Bence bu da bir anneye çok güzel yakışır diye düşünüyorum. Bir diğeri Tommy Girl. Tommy Girl nasıl kokuyor biliyor musunuz? Beyaz gül kokusu bence ama daha böyle fresh bir tarzda kokuyor. Bazı parfümler vardır. Hani gülü böyle net bir şekilde hissedersiniz ama bu parfüm onlardan <laughs> değil. Nasıl değil? Çünkü daha böyle fresh kokuyor. Sulu sulu gül kokuyor. Yani böyle çok böyle gül suyu havasında da kokmuyor. Daha fresh tarzda gül kokuyor. O yüzden hani böyle bir beyaz gül havasını daha çok canlandırıyor bu parfüm. Ben de Tommy Girl'de o nedenle eklemek istedim. Özellikle de gülden hoşlanıyorsa bence tercih edebileceği bir koku olur diye düşünüyorum. Ve son testerım kaldı elimde. Kutum bitti. Bunlar da denediklerimiz. İçine ekleyelim. Son parfümümüz de Dolce Gabbana'nın Light Blue. Light Blue'da portakal çiçeği kokusuna sahip olan bir parfüm. Gerçekten çok tertemiz kokuyor. Hatta bence gelmiş geçmiş en iyi portakal çiçeği kokusuna sahip olan parfümlerden birisi diye düşünüyorum. Bakalım Merve bu seçtiğim testerlardan, hazırladığım testerlardan daha doğrusu hangisini seçecek? Seçtikten sonrasında sizlerle de paylaşırım. Dediğim gibi bu tarz koku hassasiyetiniz varsa, parfümlere karşı işte migrenim var, çok beni yoruyor, günlük hayatta parfüm kullanamıyorum, ya belli belirsiz bir koku arıyorum diyorsanız bence sizler için seçtiğim bu parfümlerden birisini deneyebilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Umarım parfüm videom hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki parfüm videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.